Verilen bilgilere göre Ali'nin söylediği ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Şimdi bilgilerde e, çuha çiçeği on beş yirmi beş derece aralıkta kırmızı, yirmi beş ve üstü sıcaklıkta beyaz açıyor. Ortanca bitkisi ise asidik olan e, toprakta kırmızı renkli, bazik olan toprakta mavi renk açıyor. A, e, A şıkkına baktığımızda bu şartlar ortanca bitkisinin modifikasyon geçirmesi için elverişli değildir diyor. Şartlar dediği bu ifademiz doğru. Çünkü bakın Haziran ayının ilk günlerinde çiçek açmaya başladıkları görülüyor diyor. B şıkkına baktığımızda Haziran ayının ilk günleri yirmi beş derecenin altında, sonraki günleri ise üstünde geçmiştir. Doğru. Çünkü sonrasında e, çuha çiçeği beyaz renkli olmuş. C şıkkında beyaz çiçek açan çuha bitkileri tekrar kırmızı çiçek açabilir. Doğru. Yani şunu demek istiyor. Sıcaklık yirmi beş derecenin üstüne çıktığında e, beyaz, altında kırmızı. Bu şartlar değiştiğinde çiçeğin rengi de değişebilir. D şıkkında toprak baz özelliği olan, bakın baz özelliği olan gübre ile gübrelenirse yeni açan ortanca çiçeği kırmızı renkli olur diyor. Bu ifade yanlış. Çünkü bazik ortamda e, çuha çiçeği mavi renk, e, pardon, e, ortanca mavi renkli olur. Yanlış olan ifade D şıkkıdır.